Hz. İsa'nın ref edilmesi demek ne demek? Ref edilenler Kur'an'da şöyle sayılıyorlar. Hazreti İbrahim, Hazreti Yusuf, Hazreti Meryem, Hazreti İsa, Hazreti Nebi Aleyhisselam. 5 peygamber Kur'an'da ref edilmiş. Fakat iş Hazreti İsa'nın ref'ine gelince rivayet kültürü başını kaldırıveriyor. Ve orada sorun çıkarıyor rivayet kültürü. 5 peygamber ref edilmiş. Eğer gökte ille de ref edilenleri yaşatacaksanız bu beşini de yaşatın da bari adil olsun. Ama ille de göğe çıkaracaksınız. Yok yapmayacaksanız siz adil olun. Allah'ın koyduğu kıymete kanaat edin. İz kâlallahu ya İsa inni muteveffîke ve rafi'uke ileyye. Ayet bu. Ali İmran suresi 55. Hani Allah buyurmuştu ki ey İsa, seni teveffi ettireceğim ve seni katıma ref edeceğim, yükselteceğim. Ayet bu. Seni ben vefat ettireceğim. Ne demektir? Seni öldürdüğünü iddia eden Yahudiler değil, ben vefat ettireceğim. Yani seni Yahudiler vefat ettirmedi, ben vefat ettim demektir. Bu onlara reddir. Evet, ruhunu ben kabzedeceğim demek. Maide 117 ile birlikte okunduğunda teveffa ruhu kabzetme manasına geliyor. Zaten yani vefat etti diyoruz değil mi? Müteveffa diyoruz ölen gayrimüslimlere. Ölen Müslümanlara merhum denir, ölen gayrimüslimlere müteveffa denir. Ölen Müslümanlara Allah rahmet etsin denir, ölen gayrimüslimlere toprağı bol olsun denir. Evet. Kur'an'ı rivayetlere arz edenler, Kur'an'ı görüşlerine uydurmak için iki tasarruf, biz gayrimüslim deyince aklımıza hemen Hristiyan Yahudi gelmesin. Oo, bu memlekette öyle gayrimüslimler var ki, yani gayrimüslim olma hakkını da ellerinden almamak lazım. Zorla zorla mı dayatacaksınız imanı? Biraz önce söylemedik mi? Onun için gayrimüslim olma hakkını da ellerinden almamak lazım. Allah vermiş. Seç demiş. O da gayrimüslim olmayı seçmiş. İmanı seçmemiş. Onun için adını Ahmet Mehmet görünce hemen herkesi Müslüman torbasına dolduruvermek onlara da haksızlık. Onların tercihine de haksızlık. Adam ben Müslüman olmayı tercih etmiyorum. Bu topraklarda doğdum. Babam da adımı Ahmet koymuş. Ama ben Müslüman olmayı tercih etmiyorum diyorsa onun seçimi onun seçimidir. Bu onun seçimidir. O bunu seçmeye kendisi kendince haklıdır. Ama seçiminin sonuçlarına da katlanır. O da ayrı bir mesele. Evet. Onun için böyle hemen hepsini tutup da aynı torbanın içine doldurmak onların da tercihine haksızlıktır.
Kur'an'ı rivayetlere arz edenler, Kur'an'ı görüşlerine uydurmak için iki tasarruf yaparlar. Dikkat buyurun. Rivayetleri Kur'an'a değil, Kur'an'ı rivayetlere arz edenler. Rivayetleri Kur'an'a arz etmeleri lazım ama Kur'an'ı rivayetlere arz ediyorlar. Bir, seni vefat ettireceğim ile seni katıma yükselteceğimin sıralarını değiştirirler. İnni muteveffike ve rafi'uke ileyye. Evet, inni rafi'uke ileyye ve muteveffike. Anlatabiliyor muyum? Katıma yükselteceğim ondan sonra. Şimdi iyi de Allah böyle yazmamış. Kur'an'ında böyle gelmemiş. Sen bu tasarrufu yapmaya hangi hakla kendinde görüyorsun? Bu tasarrufu. Kur'an üzerinde üstelik. Dolayısıyla bunu geçiyoruz. Bu ne cüret diyesi geliyor insan. İkincisi, vefata uyku anlamı veriyorlar. Bu durumda İsa ölmemiş oluyor. Kur'an وَمَا جَعَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ diyor. Gözlerinin içine baka baka. Enbiya suresinin 34-35. ayeti. Biz senden önce hiç kimseye ölümsüzlük vermedik. Nokta. Vefatı mecaza yordukları halde ilginçtir. Ref'i hakikate yoruyorlar. Yani tutarlı olun bari. Madem vefatı mecaza yordunuz, ref'i de mecaza yorun. O zaman tabii teziniz olmuyor. Ne olmuş oluyor tezleri? Allah ref ile İsa'yı hiç öldürmedi, aldı, göklerin katına çıkardı, orada yaşatıyor, bir daha dönecek. Yahu bari bunu birine kıyak geçeceksiniz, Allah Resulüne geçin bu kıyak. Ha zaten onu da geçmişler. Onu da geçmişler. Suyuti'nin bir risalesi var. Resulullah'ın ölmediğini aramızda yaşadığına dair. Tabii yani o öyle olursa yani o kaç veriyor? Benden 5 fazlası. Efendim yani bu mantıkla bu olur. Ha Allah inneke meyyitun ve innehum meyyitun buyurmuş. Sen de öleceksin, onlar da ölücüdürler, ölecekler. Efendim. Efe immate ev kutilen galebtum ala akabikum. Sen ölür ya da öldürülürsen ökçelerinizin üzerine gerisin geri dönecekler mi buyurmuş. Bunların hiç şeyi yok efendim. Yani dedim ya, eğer kendinizi bir şeye koşullandırmışsanız, şartlandırmışsanız Allah'ın kitabının ne dediğinden daha fazla şartınızla, koşullandırdığınız şeyle ilgilenirsiniz. Ve bizim ruh sağlığımızı bozdu bu tip yaklaşımlar. Bizim iman sağlığımızı bozdu. İman sıhhatimizi bozdu. Onun için evet, Peki biz de vefata lafzı, ref'e mecazi mana verdik. De bunu yaptık. Bu biraz önceki hatanın tersinden yapmak değil mi? Biz de hata yapmış olmuyor muyuz? Olmuyoruz. Niye? Katıma yükselteceğim diyedeki yükseltme zorunlu olarak mecazdır. Ve rafi'uke ileyye. Katıma yükselteceğim. Yani Allah'ın durduğu bir yer mi var ki yanına alacak birini? Haşa. Allah'a bir mekan mı var ki o birini mekanına alacak? Böyle bir şey mi var? Onun için Allah'ın yanına çıkmak iddiası anlamına gelir, bu caiz değil. Lut, ben Rabbime hicret ediyorum demişti değil mi? İbrahim, ben Rabbime gidiyorum demişti. Şimdi şöyle mi diyeceğiz? Lut Rabbine hicret etti. Yani Peygamberimiz Medine'ye hicret etti. Lut Rabbine hicret etti. Peygamberimiz Medine'de metfun, Lut da neyse, beni konuşturmayın. Bu iki ameliyeyi yapanlar Allah'ın katının neden gök olduğu sorusunu da es geçmişler. Evet. Benzer bir ayetin hangi esma ile son bulduğuna lütfen dikkat edin. Allah İsa'yı kendine yükseltti ve Allah her daim azizdir, hakimdir. Bu ayet niye Aziz ismiyle biter düşündünüz mü? Nisa suresi 158. Ey muhatap, burada söyleneni Allah'ın şanına yarışmayan tarzda anlama. Sakın Allah'ın aziz oluşuna aykırı bir anlayışla anlama demektir.